Hadi gelin sizlerle Türkiye'de her ne kadar çok fazla kişi konuşmasa da yine de Türkiye'nin çok büyük bir problemi olduğunu düşündüğüm bir konuyu konuşalım. Bu konu elbette özellikle İstanbul'da taksicilerin kurmuş olduğu mafya düzeni. Basitçe bu insanlar kendilerine asla rakip istemeyen ve rakipleriyle sürekli olarak uğraşan, onları bitirmeye çalışan, hatta maalesef ki bunu başaran ancak müşterilere de iyi hizmet sunamayan o evlatlarından oluşuyor. Üzgünüm, bu konuda kendimi tutamayacağım çünkü bu durumdan uzun bir süredir ben de müzdariptim. Ve artık bunu konuşmanın vakti geldi ve geçiyor da. Bildiğiniz gibi bir zamanlar Türkiye'de Uber vardı ve Uber elbette sarı taksilerden daha fazla tercih ediliyordu. Çünkü ilginç bir şekilde daha konforlu araçları olmalarına rağmen hem daha ucuzlardı hem de Arap köpekliği yapmıyorlardı. Uber sürücüleri hiçbir şekilde müşteri seçmeden direkt olarak konumunuza geliyorlardı. Ve yine uygulama üzerinden Uber çağırabilmek gerçekten çok büyük bir avantajdı. Keza nereden alınacağınızı ve nereye gideceğinizi tamamen kendiniz belirliyordunuz. Rahat oluyordu yani. Ve bekleme süresi de asla taksiler gibi değildi. Direkt olarak aracınız geliyordu yani. Peki taksicilerde durum nasıl? Sürekli olarak zam zam diye ağlarlar. Konumunuza taksimetreyi açarak gelirler. Turistleri dolandırırlar. Arap köpekliği yaparlar. Siz taksi çağırmış olmanıza rağmen gideceğiniz konumu beğenmezler. Sizin yerinize başkasını alırlar. Yani bunlar gerçekten karaktersiz insanlar. Bu arada yüzde doksanından bahsediyorum. Yani elbette bunların arasında iyi olanları da vardır. yüzde doksan şimdi size büyük bir oranmış gibi gelebilir fakat gerçekten benim görüşüm böyle. En azından İstanbul'da bu durum böyle. Peki neden böyleler? Çünkü ortada bir rekabet yok. Taksiciler şu anda bildiğiniz piyasayı tekelleştirmiş durumdalar ama devlet dahi kimse buna ses çıkarmıyor. Ama neyse ki son zamanlarda taksicilere rakip olmaya çalışan bir firma var, biliyorsunuzdur belki. İsmi Martı ve bu adam tarafından yönetiliyor. Ki ben en başlarda bu adamı çok fazla sevmiyordum çünkü sürekli olarak olur olmadık yerlerde karşıma çıkıyordu ve ilginç hareketler sergiliyordu. Ancak bu adamı birazcık daha tanıdıktan sonra işler bende değişti. Çünkü adamın mücadele ettiği konunun aslında sonuna kadar destekçisi olduğumu fark ettim. Yani adam sadece kendi için değil bizler için de uğraşıyor. Sadece dediğim gibi yani taksicilik problemi Türkiye'de çok da büyük bir problem gibi görülmediği için o kadar insanın ilgisini çekmiyor. Fakat dediğim gibi bence bu büyük bir problem. Ve bugün de Twitter'a gerçekten çok sinir olduğum bir video düştü. Video bize açık ve net bir şekilde taksicilerin nasıl mafyalaştığını ve rekabeti nasıl ortadan kaldırdıklarını gösteriyordu. İsterseniz gelin önce görüntüleri izleyelim, ardından devam edelim.
Evet, bir Martı tak daha. Saraycık Toki taksi çalışıyor. Yakaladık burada. Evet. Oğuz gelsin kurtarsın bunları.
Tabii ki bu görüntülerin ardından Martı'nın kurucusu da bir açıklama yaptı. Yapmış olduğu açıklama şöyle.
Ankara'da taksi sürücülerine saldıran ahlaksız terbiyesiz adamlar. Size çok galis küfredeceğim ama avukatlarım müsaade etmiyor. Devletimizin savcıları devrede. Hesap vereceksiniz. Sizden bu hesabı sormazsak adam değiliz. Adliye adliye bedelini ödemeniz için koşturacağız. Onlarca yıl inşallah cezaevinde kalacaksınız. Ben de bu gece Ankara'ya geliyorum. Kendim taksi sürücüsü olacağım. Yüreğiniz yetiyorsa benim karşıma çıkın.
üç dört tane çakal insanlara saldırmaktan korkmuyorsunuz. Bir tanesi naif bir aile babası, ikincisi yirmi yaşında bir üniversite öğrencisi. Ankara'da yirmi bin tane taksi sürücüsü var. Zaten vatandaş bizi kabul etti. Bu taktiklerini size hiçbir şey kazandırmaz, hesap vereceksiniz.
Öncelikle bu genç kardeşimize destek verdiği için kendisine teşekkür ederim. Dediğim gibi ben her ne kadar en başlarda bu adamı sevmesem de tanıyınca hakikaten bu mücadelesini tebrik ettim. Görüntüleri de zaten izlediniz. on on beş tane taksici martı kullanıcısını köşeye sıkıştırmış ve adamdan hesap soruyorlardı. Mağdur yirmi yaşındaymış ve neyse ki durumu iyiymiş. Ancak belli bir süre boyunca taksiciler tarafından alıkonulmuş ve hakaretlere maruz kalmış. Ki bu zaten uzun süredir de devam eden bir olay. Taksiciler aynısını Uber'e yapmışlardı ve sonucunda Uber yasaklandı. Yani siz düşünün bakın, taksiciler bildiğiniz mafyacılık oynadı ama sonucunda Uber yasaklandı. Şimdi ise aynısını Martı için yapmaya çalışıyorlar. Hatta daha öncelerinde defalarca kez Martı kullanıcılarını bilerek çağırmışlar ve o kişileri konuma geldikleri gibi darp etmişlerdi. Bunun gibi bir sürü haberle zaten karşılaştık. Şimdi videonun başında bunun zaten neden yaşandığını söylemiştim. Bunun tek bir sebebi var, o da tekelleşmedir. Bu sadece taksiciler için de değil bu arada. Her şey için geçerli bir durum. Herhangi bir firmanın herhangi bir konuda devlet desteğiyle tekelleştirilmesi iyi bir şey değil. Çünkü rekabetin olmadığı yerde huzur da olmaz. Bu hem müşteri için hem de firma sahipleri için geçerli. Tabii ki tekelleşen firmalar hariç. Onlar her zaman huzurludur amına koyayım. İstediklerini yapsınlar, bir bok olmaz. Şimdi sizlere mesela şöyle bir örnek vereyim. Bir tane yemek firması var diyelim. Ve bu firma bu konuda rakipsiz olsun. Yani rekabet ettiği kimse olmasın. Böyle bir durumda olacak senaryoyu ben size söyleyeyim. Bir kere istedikleri yemeği istediği fiyata satarlar. İster beş yüz lira, ister bin lira hiç fark etmez. Çünkü sen eğer ki dışarıdan yemek yemek istiyorsan bu firmaya mecbur olursun. Alternatif başka bir seçeneğin olmaz. Bu firmaların da sana ihtiyacı olmaz. Çünkü sen almazsan gider başka zengin birisi alır. Adamlar parasını illaki kazanır. Fakat eğer ki bu firmaya yeni bir rakip çıkarsa yeni gelen firmaya rekabet edebilmek adına yemekleri daha ucuza satar ve ara sıra müşteri çekmek için de kampanyalar yapar. Bu yüzden de artık piyasada tekel olmayan eski firmada mecburen yemeklerine indirim yapmak zorunda kalır. Çünkü müşteri kaybeder. Yani iki firma sürekli olarak birbirleri arasında rekabet eder ve müşteri buradan kazançlı çıkar. Çünkü ortada rekabet olduğu zaman artık bu firmaların da müşteriye ihtiyacı olur. Siz tek bir firmaya muhtaç olmazsınız yani. Ve bunun ardından yeni yeni firmalar da ortaya çıkar. Bunlar mesela atıyorum komisyon ücretini keser. Yemeklerinizden komisyon almazlar falan derken müşteri olarak sizlerin gerçekten de seçme hakkınız olur. Ama tekelleşme konusunda böyle bir hakkınız yok. Bir noktadan bir noktaya gitmek istiyorsan kardeşim taksiye mecbursun. Ve sen bu insanlara mecbur olduğun için de bu insanların seni düşünme ihtiyaçları yok. Senin yerine daha zengin bir müşteri varsa eğer ki onu alırlar. Ya da sen mesela bahşiş vermiyorsan fakat yanındaki kişi bahşiş veriyorsa eğer ki onu alırlar. Sen onu değil, o seni seçer yani. Ha normalde evet yasalara göre bunu yapmaları yasak ama yine de bunu yapabiliyorlar mı? Yapabiliyorlar çünkü rakipsizler. Ulan geçenlerde taksiye binmek için bir tane uygulama indirdim. Uygulama kırk T L komisyon oluyor Koyayım. Lan zaten indi bindi ücreti yüz otuz beş T L olmuş. Uygulama da bunun için senden kırk T L alıyor. Şimdi diyeceksiniz ki duraktan çağırsaydın. E durakta da taksi yok. Yok ki abicim, ben taksi bulamıyorum yani. Eğer ki taksi bulmak istiyorsam vermem gereken fiyatın iki katını ödemek zorundayım. Domalmam lazım yani. Neden? Çünkü uygulamada yine saçma bir özellik daha var. Taksimetreyi isterseniz açabiliyorsunuz. Eğer açarsanız elbette daha fazla para ödüyorsunuz fakat daha kolay bir şekilde taksi bulabiliyorsunuz. Ha eğer taksimetreyi açmış olmanıza rağmen taksi bulamıyorsanız da o zaman bahşiş vermeniz gerekiyor. Yarrağıma bak lan. Bu ne oğlum? Bu resmen dolandırıcılık lan. Zaten Türkiye'de her şey bu kadar pahalıyken bir de bu insanlara ekstra para vermemiz isteniyor. İşte tekelleşme olunca hal böyle olur tabii ki. Ama mesela taksi yerine atıyorum Uber olsaydı ve fiyatı da taksilerden daha ucuz olsaydı veya aynı olsaydı bakın. Aynı bile olsaydı yine bize yarardı. Çünkü taksi bulamama gibi bir sorunla karşılaşmazdık en azından. Yani rekabet her türlü iyidir dostlar. Rekabetin olmadığı yerde böyle orospu evlatları türemeye devam eder. Nerede ne kadar turist köpekliği yapan taksici varsa hepsinin ben amına koyayım. Rezil insanlar sizi. Umarım yiyecek ekmek bile bulamazsınız. Benim diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.